Altının kemiklere sürtünen sesi Roma sokaklarında yankılanıyor. Zincirlerin ağırlığı bir kadını adım adım eziyor. Bu kadın Palmiralı Kraliçe Zenobia. Bir zamanlar Mısır'dan Anadolu'ya uzanan toprakları yönetti. Roma'ya meydan okudu. Ama şimdi Roma zafer alayında bir ganimet. O alaylar bir kutlama değildi. Yenilenleri kırmak için tasarlanmış bir psikolojik işkenceydi. Esir krallar ve kraliçeler, halkın hakaretleri arasında kilometrelerce yürütülürdü. Yolun sonunda iki kapı vardı. Ölüm ya da yaşayarak silinmek. Zenobia yalnız değildi. Boudica kırbaçlandı, onuruyla ölümü seçti. Thusnelda zincirlerle yürütüldü, oğlu arenada öldürüldü. Zenobia idam edilmedi. Roma onu emdi. Bir villaya kapattı. Çocukları Romalı oldu. Mirası sessizce silindi. Ama tamamen yok olmadı. Çünkü biz hala bu hikayeyi anlatıyoruz. Sessizlik, yok oluş değildir.